Bugün herkesin merak ettiği bir soru var. Reklamlar çok iyi giderken neden birdenbire kötü gitmeye başlar? Aynı kreatif, metin ve teklif aynı kişilere tekrar tekrar gösterildiği zaman artık o kreatife olan ilgi kaybolur. Bu durumda tıklama oranlarını ve dönüşüm oranlarını azaltabilir. Meta bunu gördüğü zaman gösterimler de haliyle azalmış olur. Reklamın gösterildiği hedef kitle çok fazla küçükse pik noktasından sonra artık reklamın performansı gitgide düşmeye başlar. Bütçe çok fazla yüksekse ama biz buna rağmen yığın hedef kitle kullanmak gibi bir yanlış yapıyorsak bütçe yığın hedef kitlenin dışında abuk subuk bir kitle bulur ve bizden ürün veya hizmet satın almayacak kişilerin karşısına reklamımız çıkar. Bu da haliyle dönüşüm oranlarını ziyadesiyle azaltır. Ve bazen sorun reklamlarda değil, reklamın yönlendirildiği yerde olur. Eğer bizim web sitemiz çok iyi durumda değilse, mobil uyumumuz yoksa, yavaşsa, sıkıntılıysa yeterli derecede reklam dönüşümleri elde edemeyiz. Meta reklamları açık arttırma usulüyle çalışır. Eğer bizden daha fazla teklif veren bir müşteri varsa, haftanın belirli dönemlerine denk geldiysek, sektör trendlerine yakalandıysak veyahut tatil günlerine yakalandıysak performansımızın ve kampanyamızın kaybolması gayet olası. Ancak sözün özü senin yapman gereken şey kreatifini çok sağlam tasarlamak ve geriye kalan her şeyi tabiri caizse boş vermek. Daha fazla reklam bilgisi için beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.